<clears throat>
Gitmeyin buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Galatasaraylıyız.
Evet. <clears throat>
Aslanın işi de aslan. <laughs> Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Bir de bu arada arkadaşlar ben son bölümlerde kitap okuyordum. Orada ben Sefiller kitabımı da unuttum.
Kitabı da orada kaldı.
Evet.
Bardaklar da orada kaldı.
Evet ya.
Allah'tan bulguru falan almışsın.
Evet aşkım ya. Bulgurum benimle. Ne değişti ilişkinizde?
Ne değişti?
Her şey. Her şey.
Yani dışarıda yaşanan ilişkiyle içerideki ilişki çok farklı. Duygularımız tabii ki değişmedi.
Tabii ki.
Hatta belki kat kat artmıştır.
Eklendi.
Ama çok farklı şeyler ya. Dışarıda ne bileyim çok güzel. <laughs> Hayat çok güzelmiş.
Değil mi? <laughs> Sushi yemeye gittiğimiz gün nasıl heyecanlıydık.
Evet.
Değil mi?
Gerçekten ya.
Arabadan indim. Direkt Tolga birbirimize bakıyoruz. <laughs> Etrafa bakıyoruz falan.
Şey olur ya, küçük çocuğu böyle heveslendirirsin falan bayağı.
Ya biz gerçekten şu an
<laughs> Öyleydi.
değil mi? Biz çıktık yiyeceğiz. Ya gerçekten biz şimdi sushi mi yiyeceğiz? <laughs>
Bir de birazcık da gerginlik çünkü daha önce hiç dışarıda buluşmadık ya. Hani nasıl bir tepki alacağız, insanlar ne diyecek, bir şey diyecek mi bir...
Yani. Değil mi?
Onun gerginliği de vardı üstümüzde. Ama tabii ki hepsi geçti gitti. Şu an her şey çok güzel.
Aynen öyle. Ya yok Tolga bu arada. Geçip gitmedi aşkım.
Hayır, evet o konuda değil.
Biz çıktığımızda sen yani beraber yine bir gerginlik hafiften oluyor. Çünkü alışkın değilsin ya. Hani uzun bir süre yani bizim için uzundu açıkçası arkadaşlar.
Ben
Biz kaç bölüm kaldık aşkım? 50 mi?
52 galiba, bilmiyorum.
52 falan. Bence iyi dayandık. <laughs> Yani bence çok iyi dayandık.
Çok bile.
Çok bile yani. <laughs> Yani o yüzden orada o kadar çok hani alışmışız ki sonuçta hani çekim bitiyor mesela. Hani galadasın atıyorum. Erkekler orada şey orada değil mi? Hani mesela biz sarılıyoruz, o veriliyor ya hani sarıldığımız zaman.
Hı hı.
Sonra direkt Hasan abi geliyor. Seni alıyor, ne oluyor?
Git git.
Aynen hani git.
Tolga gel buraya.
Aynen gel buraya, gel buraya Tolga. Asla hani orada bir bölüm dışında bir araya gelme şansın yok. O kadarsa
Bir servisin orada yakaladım seni bir kere. Sen arabadayken.
evet aynen orada da işte şeydik.
Onda işte yakaladım.
Aynen.
<laughs> Öyle denk gelemiyorduk yani.
Orada da ben duymadım seni.
Hı?
Orada da ben seni duymadım ya aşkım.
Ha, videomu çektiğinden bahsediyorum.
Evet. Ha, serviste camda.
Evet.
Evet ya.
Tolga kıskanç mı dışarıda?
<laughs> Değilim.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Tolga.
Abartma lütfen. Hayır ya.
Ne?
Ne?
Tolga çok kıskanç. Tolga çok kıskançsın.
Abartma istersen.
Tolga çok kıskançsın.
Bu arada kendisi de
Aşkım aşkım ne ya? Neden nasıl abartıyorum? Kıskanç değil misin?
bu kadar tepki alacak kadar kıskanç değilim ama. Evet kıskancım ya.
Örnek vereyim mi?
Yok yok verme. Tamam kıskancım.
Tamam. Tamam, örnek vermiyorum.
Haklı olabilirsin birazcık. Seven insan kıskanırmış.
Tabii ki. Ben kıskanç mıyım?
Sen de bu arada acayip kıskançsın da.
Tamam bak ben kabul ediyorum.
Benimkinin yanında çok kalmıyor. O yüzden çok gözükmüyor.
Evet. Doğru.
O yüzden sen kıskanç değilim falan diyorsun.
Yoluna taş koydum ellerin olma.
Allah, seven kıskanır yazıyorlar bak, gördün mü?
Tabii ki seven kıskanır. Kıskan aşkım. <laughs> Kıskan aşkım.
Salak. Yapma yapma.
Tolga hiç sevmiyor arkadaşlar. Ben onu böyle seviyorum.
Ya suratın böyle ben sana yapsam hoşuna gider mi?
Makyaj var bende.
Ne yapayım?
Böyle
Hayır.
ne yapayım, bebek gibi senin böyle agucuk bucuk bucuk. <laughs>
Bebek değilim ama farkındaysan.
O yüzden sürpriz Tolga'ydı. Ay aşkım buraya sıkıştım.
Sıkıştın mı?
Evet. Geldim.
Ben diyorum ne yapıyor bu?
En sevdiğiniz bölüm hangisi? Bölümleri net izlemediğiniz için sadece böyle bazı şeyler. Mesela çıkma teklif ettiği bölüm, ilk bölüm, ikinci bölüm, işte böyle <clears throat> yılbaşı bölümü.
Bana ilan aşk ettiğim bölüm mesela.
Böyle kafamızda kalan şeyler var.
Kırmızı Oda'da. Mesela onu bana öncesinde de söylemişti. Nerede salon?
Evet.
Kızlar evinde.
Evet, kızlar evinde söyledim sana onu.
Ben onu da bekledim çünkü o kadar komik bir sahneydi ki. Ağzından kaçırdı laf arasında böyle işte aşığım falan gibi bir şey dedi. Sonra ben de anlamadım. Sonra utandı kaçtı gitti. Ben de peşinden koştum. Ondan sonra orada tam olmadı diye geldi bir de birebirken, baş başayken Kırmızı Oda'da söyledi. Mesela o da yoktu değil mi?
Evet.
Var mıydı?
Yokmuş.
Yoktu değil mi bölümde?
Aynen çünkü <clears throat> şeyde gördüm, Twitter'da gördüm. Yok dediler. Bak şimdi senin şarkını açıyorum aşkım.
<clears throat>
<laughs> Big boy, I'm a big boy.